Sevgili arkadaşlar, meddi lazımı anlatırken size harfi musakkale, harfi muhaffefeten bahsetmiştim. Daha sonra detaylı anlatacağım demiştim. Şimdi artık detaylı anlatma zamanı. Meddi lazım kelime-i musakkale, meddi lazım kelime-i muhaffefe, meddi lazım harfi musakkale, meddi lazım harfi muhaffefe şeklinde. Musakkal cezimli, şeddelilerde, muhaffef cezimlilerde olacak arkadaşlar. Kelimede meydana geliyorsa kelime-i musakkale, harfte meydana gelecekse harfi musakkale veya harfi muhaffefe şeklinde örneklerle anlayacağız arkadaşlar. Met harfinden sonra şeddeli bir şekilde gaf harfi gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bu met harfinin bulunduğu yeri harfi dört elif miktarı uzatarak okuyacağız. El-hakkatü. Tamam mı? Niye? Şedde gelmiş çünkü met harfinden sonra ve kelime de bulunmuş. O zaman kelimeyi musakkale diyeceğiz. Geldim buraya. Çekerim var burada, asarım var. O zaman el, e, ne diye okuyorum normalde. Ama burada cezim gelmiş. Kelimeyi muhaffefe yapmış. Cezim olunca muhaffefe oluyordu. O zaman el, e, ne şeklinde dört elif miktarı burayı uzatarak okuttu. Asıl önemliye geldik. Harfi musakkale, harfi muhaffefe. Musakkale şedde olursa, muhaffefe cezim olursa dedik. Şimdi biz bunu açacağız. Bu böyle kalmayacak. Elif, lam, mim diyoruz ya arkadaşlar. Nasıl yazıyoruz aslında? Açılımını yazalım mı? E, Elif, pardon, Elif sadece. Tamam, Elif'i hiç yazmayalım. Arkadaşlar, lam, mi diyoruz ya. Lam, mi. Şimdi burası ne? Burası hatta çeker olsun. Ardından şedde gelmiş mi? Gelmiş değil mi? Lam, mi, lam, mi. Şedde var ya, o yüzden burada harfi musakkale var. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu da mimin açılımını yapalım arkadaşlar. Niye uzatıyormuşuz? Bundan dolayı bakın. Bunu da daha iyi anlayacağız. Meddi tabi harflerinden Y gelmiş mi? Gelmiş. Neyden önce? Cezimden önce gelmiş arkadaşlar. Bu yüzden dolayı biz burayı bu kadar uzatıyoruz. Mim. Bu da harfi muhaffefe. Ya bu biraz Ö A B T. Ya ilahiyatların konusu aslında. Tamam uyguluyoruz ama neden uyguladığımızı burada anlatmış oldum.
Bunu daha iyi yani şöyle yapalım. Daha çok açalım. Lam, mim ya hani. Lam, mim ya arkadaşlar. Hem burayı dört elif miktarı uzatıyorum. Hem burayı dört elif miktarı uzatıyorum ya. Sebep şu. E, met harfim var burada. Elif met harfim var. Lama gelmiş ya. Ardından da şedde gelmiş ya. Ondan dolayı lam, mi. Sonra burada da yine buraya gelmiş mi meddi tabii. Mimden sonra gelmiş ya. Ardından da cezimli harf gelmiş ya. Ondan dolayı ben bunu tekrar tekrar uzatıyorum. Mim. Ya bu meddi lazım işte. Ama biraz zor bir konu. Anlaması da biraz zor. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde bunu da söylemiş olduk.